Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Malum bizim Onur Bey yanımızdan ayrıldı. Yalnız kaldık. Kameramanımız yok. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi bir bu bahçeyi sert budadım. Neden sert budadım? Ağaçlar çakılmış, büyümemiş. beş yaşındaki ağaçlar, altı yaşındaki ağaçlar çakılmış, büyümemiş. Sadece alt dallar oluşmuş, ikinci katlar oluşmamış. Burayı e, YouTube kanalımda, Facebook'ta takip eden arkadaşlar bilir bu arada. Yeşilyayla Abdurrahman Kara'nın bahçesi. Evet, geçen yıl takip ettik. Bu yılda ikinci yılımız. Tabii ki bir de kırmızı örümcek zararı vardı bahçede önceden. Dallarda kurular vardı. Şu anda havaların çok sıcak geçmesine rağmen Allah'a şükür bahçenin durumu bu. Alt katlarda meyveye izin verdik. Gördüğünüz gibi. Üst katlarda ikinci katlarımızı çıkardık. Artık ağacımız büyümeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi meyvelerimiz de çok güzel. Yapraklarımız çok sağlıklı. Hani hep son günlerde bir şeyler de e, görüyoruz, okuyoruz. İşte efendim bakteri yanıklık, güneş yanıklığı, havalar çok sıcak. Arkadaşlar, Coşkun Hoca'nın dediği gibi, bizim dediğimiz gibi siz yaprakları koruyun. Sağlıklı yaprağı güneş yakmaz, yakamaz. Koyu yeşil yaprak sağlıklı yaprak olunca böyle, böyle sağlıklı yaprak olunca asla güneş yakmaz. Tam aksine güneş ağaçlarımızı besler. Bakın ağaçlara, görün. Şimdi yanda başka bahçeler de var. Aslında göstermek isterim ama elin bahçesine girip çekemezsin. En büyük sorun bizim son günlerde işte bakteri yanıklık, güneş yanıklığı. Bakın ağaçlar o kadar filiz vermiş ki bak yem yeni, yeni ne kadar yapraklar çıkarmış. Bak bugün işte görüyor musunuz? Gördünüz mü? Eğer bahçe koruma yapılmasaydı, bu bahçe koruma yapılmasaydı kırmızı örümcek bu bahçeyi de halledecekti. Ama kaç yaprak da var? Dört yaprak da var. Çünkü neden? Ben bu bahçeye en az on günde on beş günde bir uğruyorum. Göz temasında bulunuyorum. Birebir bakıyorum. Diyorum ki Abdurrahman abi şu ilacı at. Abdurrahman abi şu ilacı at. Abdurrahman abi şu korumayı yapalım. Ve durum ortada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Görüyor musunuz? Tabii ki bu bahçede de var. Ama nasıl geçiyor? Hafif geçiyor, hafif. Artık yani ağaçların ee, koruma düzeni yüksek, bağışıklık düzeyi yüksek. Ne yapmış ağaçlarımız? Büyümüş. Alt katlarda meyve vermiş. Bakın alt katlarda meyvelerimiz var. Allah'a şükürler olsun, bu bahçe çok güzel gidiyor şu anda. Bakın size taze fidanı göstereyim. Aşı var bak burada bir tane. Bu tür şeylere aşılar dayanamıyor. Görüyor musunuz? Bakın bu kadar korumamıza rağmen taze fidanlar, taze aşılar buna dayanamıyor. Bu bu yılın aşısı. Ama ne yapmış? Bak bu ağaçta hem poska piresi de var. Kırmızı örümcek de var.
Bunlar taze olduğu için taze sürgünlerde ağaçlarımız dayanamıyor. Ama bahçemizin geneline şöyle baktığın zaman maşallah yeşiliyle, görüntüsüyle bakın şöyle gayet güzel. Şimdi zaten burası sekize dört bir bahçe. Önümüzdeki yıl, önce de anlatmıştım budarken, dört tarafın budamasını durduruyoruz. Ee, sekiz tarafı büyütmeye devam ediyoruz. Şu ortayı kapatmak için, ama birbirine olan yerlerde yaklaştığı için orada artık o tarafları verime yatıracağız. Ağaçları ona göre büyüteceğiz. Burada devam ediyor. Evet. Arkadaşlar ne diyoruz? Güneş yakmaz. Güneş ağacı büyütür. Yeter ki siz ağacınızda bakın şu ağaçtaki gibi koyu yeşil yakalayın. Koyu yeşil yakalarsanız ağacınız coşar. Bakar mısınız yapraklara? Bak içinde meyvesiyle artık ikinci katları oluşturmuş. Üçüncü kata giden bir ağacımız var. iki bin yirmi birde bu bahçe çakılmış bir bahçeydi. Tabii biz o zaman kasap dediler ama desinler, biz kasapla alıştık. Bakın kırmızı örümcek zararını görüyor musunuz? İşte bu kırmızı örümcek zararı arkadaşlar. Böyle başlar, ağacı kasar, kavurur, ondan sonra yaprak dürülür, kurur. Ama sayalım kaç yaprak var? Bir yaprak, iki yaprak, üç yaprak. Ağacın şu anda güneybatısındayım arkadaşlar. Bakın ağacın güneybatısındayım. Gördünüz mü? Koyu yeşile dönmüş. Bu da öyle. Bak uçlarda hafifçe var ama ne yapıyoruz? Her on beş gün veya yirmi günde biz burada korumamızı yapıyoruz arkadaşlar. Sadece kırmızı örümcek ilacı atıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz ilacı attık arkadaş, tamam gittik yattık. Bakın abametin içerikli atıyorsunuz akarisidi. Sadece ergenlerini öldürüyor. Ama larva ile yumurta geliyor arkadan üç günde. üç günde dört günde kırk derecelere geldiği zaman anında gelişiyor. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Hektomax içerikli başlar. O da akarisit. İkisini birleştirip atarsak en azından larvasını, yumurtasını ve e, ergenini temizlemiş oluyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz. Yani kısacası şu arkadaşlar. Bizim bu bölgemizde bugünlerde benim bölgemde, ben Akdeniz bölgesindeyim. Rakım bu anda şurada sekiz yüz elli dokuz yüz civarı. Bakteri yanıklık, güneş yanıklığı olmaz. Yeter ki siz yapraklarınızı iyi koruyun. Ha buna rağmen Akdeniz bölgesinde yüz rakımda bahçem de var benim baktım. Yani Antalya'da yüz rakımda bahçem var Başköy'de. Bilenler bilir. Güneş ne kadar kuvvetli olduğunu da bilirler. Orada da korumamız tamam. Ama şunu da iyi bilelim. E, nemli bölgelerde antrakozla bakteri yanıklığı olur. Kırmızı örümcek zararı az olur. Çünkü kırmızı örümcek de tam aksine nemli ortamı sevmez.
O yüzden ne yapıyoruz? İlaçlamalara devam ediyoruz. Korumamıza devam ediyoruz. Ben kendi bahçemde gülleciyle korumaya devam ediyorum. Daha başka şey kullanmam ama burada zirai ilaç kullanıyorlar. Olsun, en azından periyodu takip ederek kullanıyorlar. Bu periyodu takip ederek kullanmamız da hava sıcaklıkları devam ettiği sürece, yani yağmurlar başlayıncaya kadar, gerekirse hasattan sonra bile örümcek ilacı atalım ki bahçemizde kiracı olarak kalmasınlar. Onları kurtarabilelim, bahçemizden gitsinler. Eğer biz bahçemizden onları gönderemezsek Mayıs ayının hava sıcakları otuzlara çıktığı anda hemen bir koruma atalım. Yani vay geleceği de görecek diye beklemeyelim. Biz burada bunları yaptık çünkü. Ama görüldüğü gibi ağaçlarımızı görüyorsunuz. Bakın ikişer metre sürgün veren ağaçlar var. Alt katlarında meyvesi var. Daha ne olsun? Allah'tan ne isteriz? İşte gördüğünüz gibi meyvelerimiz böyle güzel. Ha çok mu meyve var? E yok tabii ki, bu ağacı biz sert kestik. Dalga almadık kestiğimizde. Ama ne diyoruz? Önümüzdeki yıl bu meyveyi katlayacağız. Görürüz. Bakın burada ağaç nasıl çıkarmış ikinci katını. Üçüncü katını çıkarmış gidiyor. Önceden yoktu bu. Çakılmış bir ağaçtı. Burada da öyle bakın ağaçlara. Artık ikinci katları vermişler. Hep öyle. Bakın hepsi de ikinci katları vermiş. Evet arkadaşlar. Söylemek istediğim bunlar. Yani bizi takip edenler, yakın takip eden kişilerin bahçelerinde güneş yanıklığı yok arkadaşlar. Çünkü güneş yanıklığı diye bir hastalık da yok bizim gözümüzde. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, cevizde kalın arkadaşlar.